Kendi işimizi hazır yemek olarak sunmaya kalkıyorsun. Delilik bu!
Bu benim işim, daha bizim işimiz olmadı.
Bu bize tekstil ticaretinin içine girme fırsatı verecek.
Bu işi Terranova'ya mı vermek istiyorsun?
Yapacağın işbirliğinde seçici olamazsın.
Beni Adalet Bakanlığı'ndaki köpek balıklarını beslemek için kanal olarak kullanamazsın. Ne yapmamı istiyorsun Vinny? İş bittikten sonra ben ne olacağım?
David, böyle bir şeyin olmasına izin veremem. İnan bana.
Bu işte orman kanunu geçerlidir. Ya işini yürütür ya da ölürsün. Nakliyecisi, makasları, tezgahları, herkes bir ucundan tutup ormanda yolunu bulmaya çalışır. Kimseye gayretsiz geçit verilmez yavrum. Ağlayıp durma, sana bir şey öğretmeye çalışıyorum. Burası bir orman. Omuz omuza yolumuzu bulmaya çabalıyoruz. Herkes kendi özel politikasının peşinde. Babam buraya kutsal nehri aramaya gelmişti. Belki sen de Sarı Irmak'ı aramaya geldin. İkisinin arasında bir fark yok. Bu makineye sıkı tutun ve ümidini kaybetme sakın. Patronu doğru çıkardığına, makasların hatasız kestiğine ve terinin kumaşa damlamamasına dua edersin. Eğer şansın yaver giderse seni ve aileni bir sezon daha geçindirecek malı üretmiş olursun. Eğer bir şeyler ters giderse onun için ağlanmaz. Düzeltmeye çalışırsın. Düşünmekle vakit kaybetmez, düzeltirsin. İşte böyle, evet.
Baba, baba. O dilimizi bilmiyor.
Lanet olsun, fil nerede?
Suko yapsın diye onu eve yolladım.
Bu meslekteki en iyi makaslar oydu. Şimdi benden faydalanmaya çalışıyor. Dur bakayım. Ağır İşte burada. Üzerinde çalış hadi. Sen gümrük işini hallettin mi?
O işte kırtasiyecilik var.
Sen böyle şeylerle baş etmesini bilmiyorsun.
Bak baba, bak ben...